Sayın e, Asko abimizi tanıştıralım. Çok ünlüdür yani bu köyün e, kend, namlı bir insandır yani kendisi.
Namlı bir insanım.
Kendisiyle nam verilmiş bir insandır.
Civarda nam verilmiş bir insan.
Ama kendisiyle kısaca bir hayat röportajı yapacağız. Yani hayatını öğreneceğiz yani. Doğmuş, nerede doğmuş, nerede yaşamış, ne yapmış. Buyurun efendim, sizin isminizi bir alabilir miyim?
Hasan Bey, Hasan Saygın.
Siz e, nerede doğum, nerede doğumlusunuz?
Canımana, Kuru Konya köylerinde falan. Canımana köyünde.
Doğumlusunuz.
Doğumluyuz. Kendim şimdi şu anda Ankara'da.
Aslınız nerelisi efendim? Nereden geldiniz?
Aslında, aslında Çiçek'te, Kırşehir falan oradan gelme. <clears throat> Bir de benim hayatım hep kadınlarla geçti. Yani kadınlarla geçti.
Evet, kadınlarla.
Kadınlarla servetimi, gençliğimi, hayatımı, her şeyimi kadınlara tav ettirdim.
Bütün her şeyinizle.
Ve yaşamama verdim. Yani güldüm, sevindim, yaşadım.
Çok güzel.
Dünya civarında bir eser oldu. Yani ben bunu tebrik ederim size.
Ben tebrik ediyorum sizi. Yani şu gördüğünüz köye bile namınızı saldınız.
Her yerde.
Bıra- bırakın yani dünya sizi internette izliyor ha- hatta.
Evet, şimdi köy dursun, yani dünya civarında internet olarak dünya civarında her yerde namımız ve ismimiz artırıldı. Bir eser oldu.
Eser oldunuz yani.
Eser olduk ve sevildik, yani dünya civarında sevilen bir insanlarız.
Yani buraya heykelini pardon, buraya bir heykeliniz dikilecek yani aslında.
İlla dikilecek, bir de yakında klip çekeceğiz. Klip.
Klip çekeceksiniz.
Tabii.
İnşallah o klibe de bir desteğimiz olur bizden.
İnşallah.
Ee, Pe- Peru'nu da inşallah kargoyla herhalde elimden geleni yapacağım.
İnşallah olur. İnşallah. İnşallah.
Unuttum. Say yani saygısızlığımı varsa kusura bakma.
İnşallah abi. İnşallah abi. Rica ederim. Teşekkür ederim.
Ama diyorum ki bu etrafta yani siz daha önce böyle kızlar